Senalar olsun ki bizleri bir üç ayların daha arefesine, üç aylara eriştirmiş bulunuyor. Bize bahşettiği sayısız nimetlerden ötürü Rabbimize sayısız hamdü senalar olsun. Haftaya Perşembe akşamı inşallah üç ayların ilk kandili olan Regaib kandilini idrak edeceğiz. Üç aylar mübarek Ramazan ayının müjdecisidir aynı zamanda. Üç aylar aynı zamanda rahmet iklimine, mağfiret iklimine, bağışlanma iklimine, hoşgörü iklimine adım atmanın zaman dilimidir değerli kardeşlerim. Üd'ûni estecib leküm buyuran Rabbi Rahim. Islak imzalı açık çek veriyor Rabbimiz bizlere. Diyor ki üzerini sen doldur kulum. Açık çek. Bana dua edin, icabet edeyim. Şu kadar bu kadar zamanla, miktarla, limitle sınırlamıyor. Dua edin, icabet edeyim. Ardından dilediğiniz kapıdan cennete girme seçenekleri sizin elinizde olsun. Hak edin yani kısacası. Şüphesiz Allah insanlara karşı sınırsız bir fazıl sahibidir. Ancak insanların çoğu şükretmiyorlar. Değerli kardeşlerim, ahirette yapmadığımız birçok amel sevabı ile karşılaşacağız. Şöyle ki, bunlar neyin karşılığı diye sorulunca, dünyadayken çok istediğimiz halde kabul edilmeyen dualarımızın karşılığıdır denilecek. Bazen dualarımızın kabul edilmemesi bile bizim için bir lütuf olacaktır değerli kardeşlerim. Adamın biri ölür. Cennette dolaştırılmaya başlar. Bir bina es geçilir. Adam ısrarla orayı görmek ister. Ama rehberlik yapan melek göstermek istemez. Adam ısrar edince melek adamı binanın içine götürür. Adam bakar ki bina dosyalarla dolu. Ağzına kadar dosya var. Her birinde eğer isteseydin sana şunlar şunlar verilecekti yazıyor. Eğer isteseydin. Yani ağlasaydın mamanı alacaktın kısacası. İsteseydin bunların tamamının içerisindekiler sana verilecekti. Allah her sabah nida ediyor kardeşlerim. Var mı isteği olan?
İsteyin benden. Yok mu talep edecek olan? Yok mu ihtiyacınız Allah'tan? Uyuyanlar ne diyor Allah'a? Bir nevi yok ya Rabbi, benim bir şeye ihtiyacım yok. Burada da öbür tarafta da bana lazım değil. Ben horul horul uykuma bakarım, ötesi dert değil, benim uykumu kaçırma. Diyor değil mi? Bir nevi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tonlarca dertlerimizin ağırlığını Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e açmaya çalışıyoruz. Oysa Allah diyor ki derdinizi bana açın, derman bulasınız. İnsanlara açtıkça ya derdinizi daha da ifşa ederler ya da sizinle alay ederler belki. Günde beş defa Allah ile randevun var ve sen bu randevuya gitmiyorsun. Bir dostun davet etse seni sayısız kere, çok fazla sayısına gerek yok hatta. Dostun davet etse gitmesen, bir süre sonra düğünü olsa gitmesen, bir süre sonra cenazesi olsa gitmesen, bir süre sonra sünnet düğünü olsa gitmesen, üç beş defa gitmesen yani. Sonra ne der o dostun? Senin de nazın çekilmiyor. Elbette senin de bana ihtiyacın düşer der ve ilişkiyi keser değil mi? İrtibatı keser. Madem beni değerli görüp icabet etmiyorsun davetlerime, ben de sana icabet etmem der değil mi? İnsan. Yaşıyor muyuz bunu? Hepimizin nefsi var, gururu var değil mi? Birisi bizi davet ettiğinde gitmezsek, biz davet ettiğimizde o kişi bize gelmeyecektir. Doğanın kanunudur adeta değil mi? Peki Allah günde beş defa her gün gel kulum diyor. Gel. Yeter hayatta koşturduğun. Gel kulum. Şöyle bana bir yönel bakalım. Öd'ûni yestecib lekum. Açık çek veriyorum sana. Üzerini sen doldur ne yazarsan. Kaç milyon kron yazarsan. Sabah ebedi alemimizde milyon kronların geçmeyeceği zaman için talepte bulun. Sen yaz üzerini. Islak imzalı çek. Ne doldurursan doldur. İcabet edeceğim ona. Kabul edeceğim. Bana az çok sıkıntı yok zaten. Azlık çokluk sizin için geçerli diyor Allah. İnsanlar için geçerli. Aciz olan bizleriz. Kuvvetli olan Allah'tır. Fakir olan bizleriz, zengin olan Allah'tır. Her şeye ihtiyacı olan bizleriz. Her şeyden müstahni olan Allah'tır. Kardeşlerim, bir arkadaşımızın davetine icabet etmediğimizde birkaç defa bizim davetimize icabet etmeyecekse, insan için bile böyleyken, Allah'ın günde beş vakit davetine çok da lazım değil ya Rabbi. Beni çağırdın ama kale almıyorum demiş olmamız durumunda kaybeden kim olur acaba?
Hani biz mesela ne diyoruz? Sabah vakti Rabbi Rahim'in davetine icabet için sabahın köründe, sabahın köründe bize nefsimizin söylettireceği bir zaman dilimidir. Sabahın köründe de kalkılır mı? Daha kalkıp işe gideceğim ben. Uykumu bölemem. Gece dörtte işe başlayanlarımız var değil mi? Gece dörtte başka şehirlere kilometrelerce yola gidip vaktinde her gün, saatinde yerinde olanlar var değil mi? Hani sabahın köründe kalkılmazdı. Patronunun verdiği ücreti tatmin edici buldun da Allah'ın vereceği ücreti mi yetersiz buldun ki sabahın köründe kalkamıyorsun? Patronunun vereceği ücret sana yetti de Allah'ın verdiği mi yetmedi sana? Allah'ın vaadi olan cennet az mı geldi sana? Cennetten daha büyük vaadi olan var mı ki zaten? Allah'ın vaadini mi yetersiz buldun? Ya Rabbi duydum ama bana lazım değil, kale almıyorum diyoruz değil mi? Sabahın köründe kim kalkacak ki zaten? <clears throat> Aslında günlük hayatımız bize bazı ipuçları veriyor. Mesela biz sabah uyansak, Allah muhafaza, evimizin, iş yerimizin, kazancımızı temin ettiğimiz yerin yandığını görsek ya da depremde yıkıldığını görsek, başına bir hal geldiğini görsek, yıkılırız değil mi? Mal canın yongasıdır deriz. Her şeyimizi kaybetmenin acısıyla dünyamız yıkılır adeta. Allah'ın peygamberi buyuruyor ki, sabahın iki rekatı, sünnetin iki rekatı, dünyanın içindekilerden, her şeyden daha kıymetlidir Allah'a karşı. Fark etmiyor musun? Sabahında horul horul uyurken dünyanı ve ahiretini yıktın, dünyanı ve ahiretini yangın yerine çevirdin. İş yerinin yanmasından çok daha ağırdır. Belki onu çalışarak iki sene sonra telafi edersin. İş yerinin telafisini sağlarsın belki. Dünyanı ve ahiretini yakmanın telafisini perde kapandıktan sonra yeniden sağlama seçeneği yok ki kardeşlerim. Bir kez daha ya Rabbi bir fırsat daha ver. Fırsat şu an geçerli. Yaşlanınca değil, yarın değil, akşamdan sonra bakarım değil, şu an geçerli. Şu an hayattaysan şu an geçerli. Az sonran yok çünkü. Az sonrana dair senedin sepetin yoksa az sonrana güvenme. Az sonralar olur, bir saat sonralar olur, yarınlar olur da sen olmazsın belki yarınlarda, sen olmazsın belki bir saat sonra.
Anın şu anındır. Gel kulum diyen Allah'a mükafatı yetersiz mi geldi ki? Mükafatını mı az buldun? Tatmin etmedi mi seni kazancın? yirmi bin kron aldığın maaşın tatmin ettiği kadar dahi mi tatmin etmedi Allah'ın verdiği mükafat sana? Sabahın davetinde icabet etmediğin namaza verdiğin anlam bu anlam değil midir esasen? Bir gün vali bir mahalledeki görevli hoca efendiyi çağırır, haber göndertir, gelsin. İdari amiridir vali, din görevlisinin. Gitmez din görevlisi arkadaş. İkinci gün bir daha çağırır, gitmez. Üçüncü gün bir daha çağırır, gitmez. Bu sefer amire itaatsizlikten vali çıkar, o arkadaşın görev yaptığı camiye gelir. Biraz da yüksek bir ses tonuyla çıkışır. Sen der emrimi almadın mı? Sana emrim ulaşmadı mı? Gel dedim sana. Gel. Ulaşmadı mı sana emrim? Ulaştı efendim. Peki ben senin amirin olduğum halde, sana emrim ulaştığı halde sen niye icabet etmezsin? Bunun suç olduğunu bilmez misin? Bunun cezasının olduğunu bilmez misin? Efendim der. Allah her gün beş defa sizi çağırıyor da siz Allah'a icabet etmediğinizin suç olduğunu bilmiyor musunuz da icabet etmiyorsunuz? Allah'ın davetinde Allah sizin yaratıcınız değil mi ki? Gel dediğinde beş defa günde siz bir kere olsun icabet etmiyorsunuz. Ben sizi günde beş defa ezanlarla çağırıyorum Allah'a. Gelin diyorum. Siz icabet etmiyorsunuz. Cezasının olduğunu bilmiyor musunuz ki icabet etmiyorsunuz der davete. Böyledir aslında bizim durumumuz. Bizi çağıran arkadaşımıza bir, iki, üç defa neyse, birkaç defa icabet etmediğimizde, düğününde, sünnetinde, cenazesinde, davetinde neyse, icabet etmediğimizde bir arkadaşımızın dahi adeta hani biletini kesiyoruz ya, madem sen beni kale almıyorsun ben de seni kale almam diyoruz ya. Madem sen benim davetime icabet etmiyorsun, yarın senin de bana ihtiyacın olur, ben de senin davetine icabet etmem diyoruz ya. Allah açık çek veriyor kardeşlerim. Üd'ûni estecib lekum. Dua edin bana, isteyin. Talep edin benden. Falanca beygir gücünde bir araba isteyin. Falanca metrekarelerde ev isteyin. Bilmem kaç milyon kron para isteyin. Her şeyin hayırlısını isteyin. Ama yarınınızı da isteyin. Ebedi alemdeki mutluluğunuzu da isteyin Allah'tan. Açık çek veriyor Allah. Yetmedi mi? yirmi bin kron aldığımız patronun verdiği bizi tatmin etti de Allah'ın verdiği mükafat tatmin etmedi mi bizi? Allah'ın cennet vaadi mi az geldi bize ki Ya Rabbi sen beni davet ettin ama takmıyorum. Çok da lazım değil. Allah'ın mükafatı mı az geldi acaba?
Kardeşlerim, hayatında Allah'la irtibatı sıkı olan, gevşek olan, az yaşayan çok yaşayan, falanca şehirli falanca memleketli, kadın erkek, yaşlı genç, kuvvetli zayıf, herhangi birisi fark etmez. Herkes için belirli bir süre vardır, belirli bir limit. Filmin sahnelendiği zaman dilimi vardır. Film bittikten sonra tekrarı olmayan bir hayat vardır. Tekrar bir kez daha dönüş, bir fırsat. Tekrar çekimi yoktur. Bazı diziye dönen sinemalarımız vardır. Re, e, gişe rekorları kırar, ikincisini çekerler, üçüncüsünü çekerler, dördüncüsünü çekerler vesaire. Tekrarı yoktur bu işin. Bir kez oynarsın rolünü, rolünün gereklerini yerine getirirsen Oscar'a aday olmazsın belki ama hak katındaki sorumluluğunu yerine getirmiş olursun. Diğer türlü, mesela ben abdest alsam, abdesti sadece kabortaya aldırsam, yıkadığım arabanın sadece kabortasını temizleyip içinin pis olması gibi, sadece kabortaya abdest aldırsam. Değerli kardeşlerim, benim insanlara gösterdiğim kadarıyla ki durumumu, insanlara ne kadar iyiymiş, ne kadar hoşmuş dedirttiğim durumu insanları kandırmak için kullanabilirim belki. Belki menfaat temin etmek için kullanabilirim. İnsanların nezdinde itibarlı olmak için kullanabilirim belki. Bunu başarabilirim belki. Bir süre, on sene, yirmi sene, elli sene ne kadarsa bir süre başarabilirim belki. Eğer abdesti sadece kabortaya aldırmış olduğum halde yalan söylemekten geri durmuyorsam, kaportaya abdest aldırdığım halde onun bunun namusuna göz dikmekten geri durmuyorsam, kaportaya abdest aldırdığım halde içimden kardeşlerim hakkında kötü düşünceler geçirmeye devam ediyorsam, insanlara gösteriş yapmaya devam ediyorsam, ne kadar iyi desinler diye hareketlerimi yapmaya devam ediyorsam, Allah'ın bizden istediği abdest bu değildir değerli kardeşlerim. Şairin birisinin bir ifadesi var. Aslında hangi yoldan gidersen git, neticesinde giden yolun hak yolu olmaması durumunda bize vereceği bir öğüt. Diyor ki, cevahir varken pul neye yarar? Gayesini bilmeyen kul neye yarar? Herkes bir yol tutmuş gidiyor ama hakka gitmeyen yol neye yarar? Herkes gider. Bana Allah çok da lazım değil diye hayatıyla söyleyenlerimiz var değil mi çevremizde? Var mı? Hemen yanı başlarımızda var.
Ben Allah'a kulluk yapmalıyım diyenlerimiz var çevremizde değil mi? Görüyoruz etrafımızda. Allah'a kulluk yapmalıyım diyenlerimiz var. İşten fırsat buldukça Allah'a yönelenlerimiz var. Bütün toplumda yaşayabileceğimiz bütün örnekliklerin adını koyalım. Uzaklardan bahsetmiyoruz. Kimse ötekine taş atmasına gerek yok. Herkes kendi başşapkasını kendi önüne koysun. Önce kendim. Emekliyim, fırsat, vaktimin çoğunluğunu Allah'a yöneleyim diye geçirenlerimiz var. Hele seksenime geleyim de bakarız çaresine diyenlerimiz var. Hele şimdi bu sıcak havada orucun da sırası mı diyenlerimiz var. Araplara mı para kazandıracağım diyenlerimiz var. Hepsi belli bir süre yaşadılar. Sonrasında bunlardan A, B, C kişileri kazık çakıyorum bu dünyaya, ölmüyorum kardeşim deme seçeneğine sahip mi değerli kardeşlerim? Gitmiyorum ben, burada kalacağım, burası güzelmiş. Var mı böyle bir seçenek? Hemen hemen bütün söylemde bulunan, hayatıyla söylemde bulunan kişilerin isimlerini söylemiş olduk değil mi? Var mı kalıcı olanlar içinde? Bu dünya güzelmiş, çok da lazım değil öbür taraf. Madem öbür tarafta hesap var, ben de öbür tarafa gitmem, kurtulurum. Hani doksanıncı dakikada e, futbolcu atağa geçmiş, e, şehrin adını söylemeyelim, şehirli vatandaş televizyonu kapatmış, hadi at da golü göreyim demiş ya. Yani televizyonu kapatınca sanki atak pozisyon bitmiş olacak. Gitmiyorum öbür tarafa, madem öbür tarafta hesap var. Var mı öyle bir seçenek? Yoksa değerli kardeşlerim, bizim Allah'la irtibatımız var ya da yok. Allah'a yakınlığımız var ya da yok. Allah'a yakın olanlar mükafatlandırılacaksa, Allah'tan uzak olanlar uzaklığının sıkıntısını yaşayacaklarsa, kardeşlerim, temelin hesap, muz kabuğunu görmüş, bir önceki gün aynı muz kabuğuna basmış, düşmüş. Muz kabuğunu görünce demiş, gene düşeceğiz galiba demiş ya. Sonunda sıkıntıya çekileceğini bile bile kendisini ateşe atmak ister mi kul? Aklı selim olan birisi. Hayatımızdaki e, işimizden, gücümüzden öğrenci olanlarımız okullarından kıyaslayarak yapabilirler. Öğrenci olan ne yapar? Sınava girmezse ya da sınavda gerekli cevabı vermezse hüsrana uğrar değil mi? Çalışan birisi, ekmeğini kazanan birisi, işinin gereğini yerine getirmezse bir, iki, üç tolere edilir belki. Sonra sonra kimse senin kara kaşına, kara gözüne hayran değildir derler değil mi? Allah insanlar gibi de yapmıyor. Ne yapıyor Allah? Can boğazdan çıkmadıkça, henüz vade varken mesela şu anda benim bir milyon tane günahım var. Henüz can boğazdan çıkmadıkça Allah bir, iki, üç fırsat verdim, ondan sonra sen beni madem kale almadın ben de seni kale almıyorum demiyor Allah. Üd'ûni estecib leküm diyor. Tövbe edin bana, İcabet edeceğim size. Dua edin bana. Bana duada bulunun. Açık çek veriyor Allah. Çekin üzerini siz doldurun diyor. Herhangi birimize şu an birisi bir açık çek verse, limitsiz bir çek, üzerini ne kadar doldururuz? Başına bir, sonuna sıfırları doldurur dururuz değil mi? Kardeşlerim, eğer Allah'a kulluğumuz yoksa sonuna bin tane sıfır koysanız da baştaki rakamı silerler, kağıt parçasından farkı kalmaz hayatımızın. Hani ben çok zengindim ya, çok itibarlıydım. Allah'la peygamberle şu an çok da işim yok. Hele yaşlanınca bakarız. Allah'la fazla haşır neşir oluyorsun. Bazı kelimeleri duyuyoruz. Ee, özellikle duyduğumuz kelimeleri paylaşmaya çalışıyoruz ki İslam gönüllülük dinidir değerli kardeşlerim. Elfazı küfür sınıfına giren bazı kelimeler kişiyi dinden çıkarır, Allah muhafaza. Özellikle paylaşıyoruz. Özellikle çevremizde olan, cereyan eden konuşmalardan kulağımıza gelenleri paylaşmaya çalışıyoruz ki belki bilmeyerek, farkına varmayarak. Paylaşılan konular olabilir. Sırf gırgırına olduğunu zannederek Allah'ın adını saygısızca kullananlarımız olabilir. Farkına varmayarak belki. Allah'ın dinini alaya almak ancak şeytanın vesvesesiyle olur değerli kardeşlerim. Allah'a inancı olmayan da olan da neticede aynı kabire girecekler değerli kardeşlerim. Ve kabirden sonra dünyadaki itibarına, arkadaş sayına, arabanın e, katranında kaç kilometre olduğuna, evinin metrekaresine göre muamele değil. Allah'la irtibatına göre hesaba çekileceksin. Hal böyleyken elim cebimde öğlen geçiyor, ne yapayım geçiyorsa çok da lazım değil. İkindi oldu çok da mesele değil. Akşam hele dur bakalım emekli olalım şeklinde hesap edenler de aynı yere gidecekler. Madem bir kere geldim, hayatım beni dünyaya getirenin istediği şekilde olmalı diyenler de aynı yere gidecekler. Hal böyleyken değerli kardeşlerim, ez cümle, abdesti sadece kaportaya aldırmamalıyız. Halimiz başka, kalimiz başka olmamalı. Arabanın dışını yıkayıp içi pisten, isten, kirden geçilmez halde olmamalı. Arabanın içiyle dışı eşit temizlenmeli. Abdesti kaportaya aldığında dilinde yalan olmamalı. Abdesti kaportaya aldırdığında gönlünde diğer arkadaşlarına kıskançlık, haset, fitne, fesat olmamalı. Kimsenin kötülüğünü istememelisin. Ev alanın evini, evini, araba alanın evini kıskanmamalısın. Herkesin elindeki imkana Allah helalinden daha fazla versin diyebilmeli.
Rabbim hayırlısıyla bana da nasip etsin demesini, yani imrenmesini bilmeliyiz. Kıskanmak ayrı şeydir, imrenmek ayrı şeydir. Değerli kardeşlerim, Perşembe günü inşallah e, Regaib kandilimiz var. Haftaya herhalde bir Mayıs akşamına denk geliyor. Perşembe günü ikindi namazından sonra inşallah Regaib kandili ile ilgili olarak biraz hasbihal edeceğiz. Kandiller adeta Allah'ın yeryüzüne aydınlatma levhaları gibi, trafik lambaları gibi bize yön veren unsurlar. Ramazan'ın rahmetine, Ramazan'ın aydınlığına, Ramazan'ın huzuruna, o kavşağa, o sokağa girmiş bulunuyoruz inşallah. Rabbim sağlıcakla haftaya Perşembe gününe eriştirirse Regaib kandilini idrak edeceğiz. Vakti olan kardeşlerimiz aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber kandilde e, hem hatimlerimizin duasını da inşallah yapacağız. Dualarımıza icabet, e, dualarımıza iştirak edin. Hem de regaibin ne olduğunu, e, bizim için ne anlam ifade